Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir seri yapıyorum. Adı da HayvanCraft. Hayvanlara dönüşüp Minecraft dönüşüp Minecraft oynayacağım. Ama bir sorun var bu modda. Şey oluyor. Steve olarak yapıyorum. Kendi karakterimi yapamıyorum. Bu kötü bir şey olmuş. Sevmedim. Yanımda gerçek hayatta olan, bana eşlik eden Muhammed Zaten Akın var.
Evet.
<laughs>
Herkese merhabalar buradan.
Bu videoya kaç like gelir? Güzel bir like patlaması gelir mi? Sence?
Kaç like gelsin?
<laughs> Ben sana sormam gerekiyor.
beş like alır.
beş like gelir bence de. Arkadaşlar bu, bu videoya beş like gelirse HayvanCraft'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Bakın bunları normal Minecraft'ta bulamazsınız. Çünkü modla. Bunları da bulamazsınız. O zaman hemen videomuza geçelim. Hop arkadaşlar geçtik. Şimdi bu bugün köylü mü oluruz? Köylü olabiliyoruz mu ya? Köylü olamıyoruz. Hayvan alabiliyoruz. O yüzden bir hayvan arayalım. Bu videoda keçi mi olsak? Keçi sesleri geliyor çünkü. Arkadaşlar durun. Güzel bir hayvan bulsam. Videoda mı yoksa video dur. Aha inek. Arkadaşlar ineğe dönüşelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inek olduk. <laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? İnek olduk. İnsana dönmek için bunu böyle yapıp insana dönmüş oluyoruz. Ama biz ineğe dönüşeceğimiz için. Gel buraya inek, kaçma. Hop. Ve inek olduk. Bakın arkadaşlar canımız azaldı, fark etmişsiniz. İneğin canını aldık. Şunlar zehirlen bitki miydi bunlar? Bakın aynen zehirliyor. Ben bir koyunum koyun. Ama değilim artık. No, niye? Hasar yiyince gitti. Şimdi arkadaşlar alıyorum. Tamam. Şimdi şöyle ağaç kırmaya başlayalım. İnek olarak oynuyorum. Komik. <laughs> Göstereyim arkadaşlar hatta. Da sonraki bölümde arkadaşlar kedi olalım bence ya. Kedi olalım. Sence Mahmut Fatih?
Kedi olalım ya. Kedi iyidir. Tatlı olurlar.
<laughs> Küçük oluruz ama küçük olduğumuzu.
Mini minnacık olacakız.
Dur arkadaşlar şimdi size göstereceğim inek olduğumu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mü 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 bebirine mü.
<laughs> Muhammed Fatih komik değilmiş. Şu tipe bak ya.
T V var ya Allah'ım.
No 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 no. Ben bir ineğim. No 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 no.
Çok da tipsizim.
<laughs> Arkadaşlar inek şaşı ya. İnek şaşı. Üçüncü, hatta arkadaşlar ikinci bölümde siz ikinci bölümde siz karar verin. Hangi hayvan alayım? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bakın Shadow modu yükledim fark ettiyseniz. Mobilden oynuyorum. Bilmeyenler için tekrardan söyleyeyim. Tekrar söylemedim ki. Muhammed Fatih kanalı, Muhammed Fatih Akın Akın kanalında abone olmayı unutmayın. Benim kuzenim sayılıyor kendisi. Mükemmel videoları var. Onun kanalında bakın şurada fotoğrafı var gördüğünüz üzere. Oradan Muhammed Fatih Akın Akın kanalına gidebilirsiniz. Çok iyi bir kanal. Benim takip ettiğim. Video saati hangi günlerdeydi Muhammed Fatih? Arkadaşlar da söyle.
Video saatlerimiz pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri gelecektir. on sekiz otuzlarda.
Tabii Muhammed Fatih'in
on sekiz otuzdan on dokuz sıfır sıfıra kadar gelecek.
Tabii Muhammed Fatih kanalında. Benim kanalımda her gün on sekiz sıfır sıfırdan on dokuz sıfır sıfıra kadar yeni video bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri açmayı bu arada unutmayın. Size bildirim gelir. Ya da gelmiyorsa on sekiz sıfır sıfır on dokuz sıfır sıfır arasında video bekleyebilirsiniz. Ben şimdi şöyle crafting table yapmadan önce <laughs> tipime bakayım. Şöyle yapalım. Yapalım şöyle. İki tane yap. Gerekebilir. Şimdi ev seçelim. Köylülerin evini çalacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Eğer bu seriyi beğendiyseniz bir beş like gelsin. Çıkmayacağım böyle, vazgeçtim. Ah, zehirlen, zehirlenince arkadaşlar bakın kendi halimize dönüyoruz. İnek bulacağım ben şimdi iki saat. Arkadaşlar ben ineği bulup geleceğim. Ama arkadaşlar geri inek oldum gördüğünüz gibi. Bir daha zehirlenmeyeceğim. Kahraman Craft diye bir tane daha seri oluşturacağım. Ya çıkamıyorum işte ya buraya. Şimdi güzel küçük bir ev yapalım arkadaşlar. Köylerden güzel bir yatak da çalarız. Acaba inek balkabağı kafasına gelse acaba ne olur? Bakarız arkadaşlar. <laughs> Sadece Muhammed Fatih.
Bilmiyorum, komik bir tip olacağı belli olur.
<laughs> Şaşı bir de <laughs> inek.
Korkunç. Kardan adam inek.
Şöyle kendimize küçük bir ev yapalım arkadaşlar.
Şurada şöyle. Ben çok dikkatli yaparım evlerimi. Vıgı vıgı vıgı. Kır kır kır.
Çok dikkatli.
Shadow modu arkadaşlar çok güzel değil mi? Suya bakın. Nasıl yüklendiğini size gösteririm bir videoda. Bakın size su arayacağım, göstereceğim. Aa bakın. Suyun güzelliğine bakın.
Suyun dışı gözükmüyor. Dıştan gözükmüyor su.
Gece olduğu için. Hem de şöyle bir sabah yapalım. Durun. Saat. Gündüz. Bakın arkadaşlar.
Su, suyun içi gözüküyor.
Su çok güzel değil mi? Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimi bitirdim. Nasıl olmuş?
Dırırın, dırırın.
Dırı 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 dırı. Kapı koymayacağım arkadaşlar. Kapı olursa geçemiyor. Aa, sıkıştım da onun içinde. Şimdi çok az. Buradan yiyeceğim. Ya. Ya. Git daha buradan. Git. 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 Bir daha buraya geldiğini gör.
Cinayet işledi.
Dön dön dön. İlk insan öldüren inek. <laughs>
Süt verebiliyor mu acaba bardağa?
Buraya zzz koyacağım.
Acaba
Arkadaşlar evim çok güzel olmadı mı? İlk uyuyabilen ineğim ben. Buraya şimdi köylerden biraz şeyler çalacağım. Çaldım da. <laughs> Elinde crafting table tutan ilk ineğim. Bir de.
crafting table kaç tane crafting table'ım? Bir, ta bir tanesini de dışarı bırak.
Şimdi balta yapalım. <coughs> Tamam. Yes of course. İyi. Şimdi güzel bir balta yapalım. Kazma yapalım. Burada taşlara kadar geliriz anca bu bölüm arkadaşlar. Ben taş arayacağım. Baltalar elimizde.
Biz gideriz ormana, hey ormana. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde.
Evet arkadaşlar.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
Baltalar elimizde. Ne yapalım? <laughs> Taş buldum arkadaşlar.
Bu çok abartılı.
Dönü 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 dönü.
Sen ağzına bir müzik yapma ne olur.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar zombi olalım bence. Çok zorlayıcı falan olur. Tabii siz hangisini isterseniz.
Zombi olursak ee, evden çıkmayız.
Yanarız ateşte. <laughs> Evet.
Koronavirüsüz sanki.
<laughs>
Ve koronavirüsüz dışarı çıktığımızda koronavirüs bize çarpıyor.
Aynen öyle.
Ama ateş yakıyor bizi. Hemen dezenfektan alıp geliyorum.
<laughs> Şöyle evime gideyim.
Bir koduğu tutturdu.
Arkadaşlar. Sevgilimi buldum. Ama benim hiç sevgilim olmadı ki. Arkadaşlar uzatmayı bitirelim. Ben öldüreceğim bunu. İnek ineği öldürüyor. Ha.
Ve inek öldü.
İneği öldüren ilk inek.
Arkadaşlar ineğin
İnek katili. İnek.
i, ineğin arkadaşlar ineğin beş canı vardır.
Adam tutturdu.
beş kere vurursanız ölüyor mu?
Aynen. <laughs> Kömür buldum arkadaşlar. Ne kadar şanslıyım ya. Şöyle bir fırın. Bir de kendim ölmem için, et pişirmem için ölüp ne?
Ate kendini mi pişireceğim?
<laughs>
Kendi yok, kamp yapmaya giderim bu bölümde.
Tamam. Arkadaşlar Muhammed Fatih Akın Akın da <laughs> Minimod'da Köycü diye bir seriye başladım. Belki bugün onu video çekerse video çeker büyük ihtimal. Sonra montajlar size atacağı günde atar. <laughs> Arkadaşlar şuna baksanıza ne güzel bulutlar. Başka bir videoda mesela kediye dönüşürüm, creeper'a dönüşürüm. Creeper'a dönüşünce acaba arkadaşların patlama özel gücünü alabilir miyim? Bence alırım. Bu, bu inek olarak yaptığımız ev. Bu da inek olarak oynadığım inek suratım. O zaman yavaştan videoyu bitiriyorum.
Sanki hayır. Son bir şey diyebilir miyim?
De.
Son kez bir zırh yapıp şey yapsana. Giysene.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Game'dan zırh alacağım. Kafama takacağım. Size göstermek amaçlı göstereceğim. Nasıl olacak size.
Merak ediyorum.
Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Nasıl olacak sizce? Bana Instagram'dan fotoğrafını atabilirsiniz. Düşündüğünüz şeyi. O zaman
Piti piti.
Evet arkadaşlar, düşündüğünüz gibi bir görüntü olmadı biliyorum. <laughs> Baksanıza şuna.
Sanki üstüne kardan adam binmiş.
Sanki kar şey kafası, bal kabağı kafası.
Kardan adamın vücudu erimiş senin üstünde.
<laughs> Bunu takalım.
İnsan, insanı tak.
Durun şunu çıkartayım.
Steve maskesini tak.
Şunu takayım.
Oh çirkin.
<laughs> Baksanıza arkadaşlar, çok komik oldu. Peki şunu da deneyelim.
Ejderha dinozor. Oo, aa, aa.
<laughs> Bu da güzel oldu. Her videonun sonunda acaba böyle <laughs>
<laughs> Ejderha inek.
o ağzını da açtı.
Ejderha inek. Aa. Nom nom nom.
Abone olun yoksa sizi yerim. Like atın yoksa sizi yerim. <laughs> Peki Creeper deneyelim.
Patlayan. Evini patlatsana.
Zombi. Ben zombi kafasını taşıyan inek.
Daha fazla şeye benziyor.
Ve Steve. Ben bir seri katilim.
Onlar bir insan. Hayır sen insan inek adamsın.
Hayır, ben seri katilim.
Hayır sen süper.
İnsanı öldürüp kafasını taşıyorum, yiyorum.
Hayır sen süper kahramansın. İnek adam. İnek ve adamın bir.
Ben uçan inek. <laughs>
O zaman ne yap?
Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.